Merhaba arkadaşlar, Brotherhood kanalına hoş geldiniz. Bugün yeniden Raft'a dönüyoruz ve e, Raft Chapter iki yaklaşık üç gün sonra çıkıyor.
Merhabalar.
Biz de yaklaşık üç dört ay sonra oyuna tekrardan giriş yaptık. E, Chapter ikiye hazırlık olarak e, bol bol loot yapacağız, yemek stoklayacağız, gemimizi tamamlayacağız. E, bu bölümde
Bir de yakıt sistemine geçmeyi düşünüyoruz. Otomatik.
aynen bayağı şeyler yapacağız. Hayvanları da yakalayacağız büyük ihtimal. Bakalım inşallah yani. Bir değişik bir ada var, orada hayvanlar vardı bol bol. Bayağı işimiz var. Büyük ihtimal sadece iki gün loot yapacağız. E tabi size iki saniye geri gelecek. Sürekli keseceğiz videoyu falan filan. Bir şeyler yapacağız. Ee, bir giriş yapalım dedik. Şimdi sabah akşam artık Raft'ta loot yapıyoruz.
Oyunun loot'u bile güzel ya. Ben Raft'ı çok seviyorum.
Aynen. Özlemişiz Raft'ı. Bu gece dolunayı bile özlemişiz.
Şeyimiz var mı bizim?
Ney?
Karpuz yetiştirme kiti.
Balık var şeyde.
Onlar vardı işte. Oyunu bayağı u- unutmuşuz bu arada.
Ha, vallahi.
Bir hatırlayacağız falan işte. Ee, kısa bir süre sonra tekrar görüşürüz tabii. Bizim için bayağı bir uzun ama. Şimdi loot yapmaya başlıyoruz biz. Evet arkadaşlar, videoyu tekrar başlattım. Yine tüm talihsizlikler beni buluyor. Götüm boğanın boğazına girdi ve şu an tüm adayı dolaşıyoruz. Suyun altına falan girdi herhalde. Yo. Sabah oldu. Yaklaşık altı saatleri falan oyunun saatinde boğanın kafasının üstünde geziyorum.
<laughs> Tipe bak.
Nasıl bindi la bana?
Kanka bir soktu bana şeyi. Boynuzla bir so- salladı bana. Batuhan ölme.
Öldü.
Ben kaçıyorum.
Kaç kaç. Yerim belli.
Yemek yemek.
Beni bir boynuzladı kanka. Aldı götürdü, tüm adayı dolaştık.
Yardım etmeye geliyor. Gördü gördü.
Neyse, doğunca tekrar başlatacağım videoyu.
Öldüm. Tuna çabuk bitirdi galiba.
Evet yine öldük. Hep ikimiz de öldük Batu'yla. Tunağan oyuna girip bizi kurtaracak arkadaşlar. <laughs> Neyse oğlum, Tunağan bir de adada kalmasın lan.
Tuna adada değildin değil mi lan? Dur lan gel benim, benim hesaptan girecek. Gemideydik gemideydik.
Ha iyi o zaman. Neyse gel geleceğiz birazdan arkadaşlar.
Bitirdi galiba.
Evet yine öldük. Hep ikimiz de öldük Batu'yla. Tunağan oyuna girip bizi kurtaracak arkadaşlar. <laughs> Neyse oğlum, Tunağan bir de adada kalmasın lan.
Tuna adada değildin değil mi lan? Dur lan gel benim, benim hesaptan girecek. Gemideydik gemideydik.
Ha iyi o zaman. Neyse gel geleceğiz birazdan arkadaşlar.
Böyle kollarını açmış. Boğa koşup duruyor ortalıkta.
Evet Tunağan beni aldı <laughs> arkadaşlar. Yalnız iyi denk geldi ha.
Tamam.
Tunağan olmasaydı var ya.
Beyler şimdi biraz bir organize olalım.
Aynen.
Net canister yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi siz yokken neler yaptık?
Batuhan.
Köpek balığı anasını sikip durduğu için arka tarafı bu kadar genişletebildik.
Ben
Yani bunlar geçici. Arka tarafı ve geminin etrafını şey yapacağız. Ee, güçlendirilmiş tahtadan yapacağız. Çelikle. Ee, metalle daha doğrusu. Sonra bayağı yemek kastık. Yemek sıkıntımız yemek sıkıntımız olmayacak.
Aynen farma falan girdik.
Şunları yaptık. Ne yaptık? Ağaç çiftliği kuracağız kendimize. Tahta şeyini öyle halledeceğiz. Amına kodum anka kuşu gibi dolanıyor. İki tane mi? Yok tamam, onlar martıymış. Ee, yemeklerimiz şöyle. Bayağı yemek kastık burada. İki tane şey yaptık. Fırın yaptık. Ee, balıklar vardı bende ya. Nerede onlar? Chest'e mi attım?
Gelişmeye devam kısaca.
Aynen. Şimdi bu adaya tekrar geldik. Burada hayvan falan yakalayacağız. Ağaçları keseceğiz kesebildiğimizi. Şu büyük ağaçları kesemiyoruz ama küçükleri keseceğiz. Ee, barut şey patlayan bir balık var. Ondan barut yapacağız. İşte tekrar işler düzene girince tekrar aynen hayvan tarım falan her bok yapacağız.
Ondan sonra kuzumuzu yakalayacağız.
Ama şimdilik videoyu yine kesiyorum. Bayağı uğraşacağız. Bunlar sıkıcı olduğu için izletmiyorum. Biz yaparken eğleniyoruz ama izlemesi sıkıcı olur bunların. O yüzden şimdilik bu kadar. Tekrar keseceğim videoyu. Görüşürüz.
Kuş.
Videoyu tekrar başlattım. Koşun amına kodum kuşu. Ya kepçe gibi o.
La suyum bitmiş ya. Su var mı?
Lama seni birazdan alacağım dur.
Gel amına kodum. Abi kuş çok farklı yerlere koşuyor ya. Niye oraya konuyor ki o?
Şu değil mi?
Gel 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 gel. Oh gel oğlum gel. O gemiyi amına koyayım babam mı yaptı da kırıyor?
Haydi haydi. Bunu okla okla bunu okla öldüreceğiz galiba ya. Oo nereye kondu baksana.
Nereye kondu? Nereye kondu?
Burada benim olduğum yer.
Hı. Aman.
Biz en iyisi ok yapalım birazdan.
Heh, ne oldu, dojladım. Gel. Oğlum gel. Abi biz bunu siksen öldüremeyiz. Bende şey lazım bir tek ya. Altı plank bir de metalle yapıyorum ben şeyi. Olta şeyi, yayı. Nereye gitti la o?
Metal ısıt. Şeyi al metalden.
Evet, şey
Ama ocaktan.
tamam. Pişsin de alacağım.
Neredesiniz lan siz?
Ben gemiye dönüyorum.
Ben de gemiye dönüyorum. Akşam oldu ya.
Neyse videoyu birazdan devam ederiz. Kaydı başlattım.
Lan şey yapıyoruz bu arada. Işık yapacağız. Derinlere dalmamız için.
Vurdum yine. Üç kere vurdum.
Sarı balıktan yok hiç ya.
Bir tane çaktım herhalde.
Tüy döküyor bak vurunca.
Buraya gel Cafer.
O iş sizde koçlarım.
Şuraya konacak Burak. Gel. Gel gel gel. Burada burada. Vurdum.
Oklar hiç istediğim gibi gitmiyor. Nereye kondu?
Burada. Vurdum. Son okum.
yedi tane var bende ya, veririm ben sana. Nerede?
Bilmiyorum. Burada. Yo, lamaymış o.
Lama öldürme.
Ha şurada, tepede tepede tepede.
Ben köpek balığı avlıyorum.
Bana geldi.
Ne kuşmuş be, ölmedi.
Allah.
Koy hadi ya.
Konacak şimdi. Tepeye çıkıyorum.
Nereye konuyor?
Bekle. İzliyorum şu an. Karşıya konacak. Ta anasını konacak.
Tamam o gelir şimdi.
Hay amına koyayım. Tunan sağla çekip solla mı vuruyorduk? Nasıl yapıyorduk onu okla?
Sağla çekiyor, sol tıka basıyorsun.
Tamam.
Vurmak için.
Benim canım çok az, ölebilirim ben.
Tamam. Ok atsana bana.
üç üç paylaştırdım.
Hadi koçlarım. Ben köpek balığı keseyim.
Boşa harcamayacağım. Okun konmasını bekleyeceğim. Aha!
Vurdum.
Oğlum ben
Kaç oka gidecek acaba?
Burada.
Oğlum ben sol tıka basıyorum, gitmiyor ya.
Kaldı taş alı.
Onu bence havada vurmaya çalışmayın lan.
Yok la, yerdeyken vuruyordu.
Sağ tıka basılı tut. Sol tıka basacaksın işte.
Burak bence Minecraft'taki gibi direkt bırakıyor.
Anladım. Aynen anladım şimdi mantığını. Aa kondu.
Sağ tık hep basılı kalacak. Vurdum.
Amına kodum çocuğu.
Sen de bırak.
Kaçıyorum amına.
Karşıya gitti. Ya buraya geliyor buraya.
Tamam ben ok. Oklarımı toplamam lazım. Ok kalmadı, son okum.
Bu orospu çocuğundan var ya öyle bir loot düşmesi lazım ki. Yani değmesi lazım yani.
Valla bir yıllık yemek ihtiyacımızı karşılaması lazım.
İnecek Tuna. Tepeye indi.
Nerede?
Tepeye indi.
Tamam.
Hay amına koyayım senin be. Tek attı. Ölmedim ama.
Öldü mü?
Yok. Senin o tarafta. Arkaya kondu.
Ben köpek balığı yokken biraz keşfe çıkıyorum.
Çık çık. İstiyorsan oksijen şeyini atayım sana.
Neyse uzaktayız şimdi. Sarı balık arıyorum ben de.
Ben ağacın dibine ottum abi. Canımın dolmasını bekliyorum. Tunan inecek.
Büyük ayı kime saldırdıydı la?
İndi Tunan. Aşağıda yakın.
Vurdum.
Ben de vurdum.
Ok bitti lan.
Toplu oklarını.
Gem hepsi şeyde.
Kuşta mı?
Ee, stone lazım.
Ok yapabiliyoruz mu?
Taş. Suya dalıp taş yapalım ya.
Burada dur la Burak.
Ha, o- orada bekliyordum zaten.
<laughs> Burak'tan, Tunan gemiye geliyorsan oksijen tüpünü getirsene Burak'tan.
La ben neye öldüm oğlum?
Bende de var.
Suya taş atıyor bu orospu çocuğu. Tunan.
Öldün mü?
Dümdüz gel bak ha. Ok yapıp gidelim ya. on on beş tane ok yapalım. Bayağı taş var chestlerde.
Scrap var mı?
Scrap'e gerek yok yok hiç.
Var ya.
Yok be.
Yok mu?
La ben yine öldüm. Oğlum ya yatağa attı bu sefer de. Abi beni tilt ediyor bu ya.
<laughs> Burak'ı canlandır.
Taş yok. Konacak. Kondu.
Lamala.
İşte geliyor. Ben az daha metal istiyorum. Plankleri ona harcıyorum.
Hadi kon orospu çocuğu. Ben videoyu başlattım ya.
Konacak yine ama arkaya kondu.
Oksijen bottle attınız mı bana?
Aa unut.
Unuttunuz. Sıkıntı yok.
Burak sende.
Tunan benim olduğum yerde oynayalım ya. Bak gel burada kurtulacak yer var. Nerede la o?
Dur konacak.
Aa konacak. Yakına konuyor.
Ölmesi lazım ya. Çok vurdunuz ona. Bizim oç gelmiş yine.
Ha ne oldu? Dojladım orospu çocuğu.
Kim o?
Köpek balığı.
Ha.
Nerede Tuna?
Asıl düşmanını unutma Tuna.
Taş var. Dojladım. Ner- nereye gidecek? Konacak o bir yere.
Şurada.
Ananı sikeyim senin ben.
Vatan için şehit olan özel harekat.
<laughs> Hangi videodayız?
Ha.
<laughs> Aa geliyor. Hı, ne oldu piç?
Bak yine suyu doldurmamışlar.
Tuna kondu.
Tunan sınav kaçta? on beş elli dokuz saat.
Ha sınavın şey ya. İstediğim zaman. dokuza kadar.
Bok yedik amına koyayım. Bugün sen sınava girmezsin de.
Allah hoca bir kitlemiş rehberlikçi. Günde üç yüz, iki yüz üç yüz soru vardır herhalde.
Nerede o?
Şuraya konacak galiba. Nerede?
Göremedim. Aa.
Şunları alsana.
Dur yakına konacak.
Neredesin?
Bana geliyor. Tepeye kondu ya.
Seaweed'leri nereye koydum ben?
Şu ışık şeyini yapalım ya. Lamba var ya.
Onu ben onu yapmaya çalışıyorum da şey seaweed'leri attım da nereye attım ya?
Ben kaçıyorum abi ya. Sikerim bu orospu çocuğuyla uğraşamam ben ya.
Şunu.
Vurdu arkadaşlar. Koçum benim.
Videoya girişe bak. Tunahan vurdu.
Oğlum bu ne lan? Dört tane et verdi.
Başka hiçbir şey vermedi mi?
<laughs> Dört et, on yedi tüy.
Götümüze sokarız artık. Bu ne amına? Batuhan
Müthiş.
Bak.
lamayı vurabilir miyim? <laughs> Ya kafa.
Lamayı vurma lan.
<laughs> Kafa.
Lamayı şey yapacağız.
Tuna'nın kafasını görsen abi. Ağaç maaç bir şey yok mu ya? İyi bundan da kurtulduk. Tunan lamayı kovalama lan. Bizde kürek vardı. Bu ne?
Lamayı vurdum.
Aa küreğimiz nerede Batuhan'la? Oğlum biz burada crate varmış da almamışız ya.
Crate'ler yenilenmiş de olabilir.
Hiç sanmıyorum da.
Parkurcu biri lazım abi. Bu crate almak için. Ha. Aldım. Metal çıktı lan şeyden. Ma- şey ne işe yarıyordu?
Güzel.
Mushroom. Yemek mi sadece?
Yemek içinde. Yemek tarifleri var ya. Ya da yetiştirilir herhalde. Yetiştiririz. Abi sarı balıktan lazım ya.
Aynen. En önemli şey o sarı balık. Şunu da öldüresim vardı.
Nerede lan Lamo?
Ne arıyorsun?
Lamo'yu.
Lamayı öldürmüyorsun ha.
Dört tane ok attım lan ben ona.
Sabahtan beri ben lamayı öldürmeyin demiyor mu?
Ölmedi ama.
Öldürme.
Oklarımı nasıl alacağım?
Atmasaydın.
Taş toplayan biraz. Neyse yine sıkıcı bölümlere geldik. Videoyu keseyim ya. Evet arkadaşlar. E, uzun bir aradan sonra yine birlikteyiz ve Raft'ta yapacağımız her şeyi yaptık. Chapter ikiye hazırız. Mükemmel bir gemi yaptık. Günler süren bir uğraştı iki günde. Yani oyunu otuz saat oynadıysak on saatini iki günde falan oynadık.
Evet.
Ama değdi. Chapter ikiye tamamen hazırız. Karşımızda mükemmel bir gemi var. Gemiyi gezdirelim biraz değil mi Batuhan? O kadar uğraştık.
Vallahi çok güzel oldu görevimiz.
Aynen. Yani loot yapmaktan, ağaç kesmekten artık ciğerimiz soldu. Ama değdi. Şimdi böyle bir smelter odası yaptık kendimize. Sonra e, bunlar şey için, e, chest, e, smelter chest için. Sonra buraya bir chest odası yaptık. Alt katı böyle bir değiştirdik. Buraya iki tane daha motor ekleyeceğiz. Çünkü gemi artık motorlar kaldırmıyor. E,
Evet, biraz da maden yapacağız onun için.
aynen. Düştüğümüzde gemiye rahat rahat girebilmek için etrafını şöyle bir şey kuşattık. Hem de köpek balığı gemiye zarar veremesin diye. Burası böyle miymiş ya? Heh. Şimdi Allah. Ee, motor odasını şu şekil düzenledik. Anchor'ı arkaya aldık. Bizim için çok uğraştırıcı oluyordu. İleri git geri gel. Şimdi asıl bomba yukarıda.
Evet, benim favorim orası.
Aynen. Şuraya mükemmel bir konak yaptık. İki tane hamamımız, bir tane yer yatağımız var. Buraya bir sandalye yaptık geminin gidişini izlemek için.
Saatimiz var.
Sonra ağaç farmı kurduk küçük bir tane.
Daha da ekleyeceğiz onu.
Aynen, buna daha ekleme yapacağız. Ee, dümeni buraya aldık. Önüne şeyi koyduk. Çünkü yanda olunca şeye, rotaya bakması zor oluyordu. Yine burada en azından nereye gittiğimiz, nereye döndüğümüz belli oluyor. Öyle bir şey yaptık.
Bırak. Ben neredeyim?
Neredesin?
Ha evet, bug'lı. Ha aynen. Burayı kapatmayı unuttum ben ya. Şey altını uzattım. Kablolar için ya, vallahi kesinlikle kablo için.
Ha.
Öyle yani. Raft Chapter iki bu gece yayınlanmasını bekliyoruz. Yani normalde bugün içinde yayınlanması lazım da. İşte Chapter iki gelir
Hı.
Şeker nerede onun?
gelmez ikinci sezona başlayacağız.
Bilmiyorum ki.
Ha, evet ufak bir kesiklik oldu. Botu baskın yedi odasına da.
Evet.
Neyse şimdilik bu kadar bu video. Biz yine birkaç eksiğimiz daha var. Metal konusunda sıkıntı çekiyoruz. Ee, şey bulduk bir de, o patlayan bir tane balık var. Onu ben karada buldum abi. Balık bakta mı kaldı ne oldu bilmiyorum. Veya karada mı yaşıyordu. Kestim ben onu. İşte o üstümdeki kafa zaten onun kafası. Balığın kafası. Ee, bir
Evet, onunla net işte hayvanları yakalayacağız.
Aynen köpek gibi hayvan yakalayacağız. Her şeyi yapacağız. Net kanister işte ha. Batuhan öğrendi. Tunan kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Batuhan server'ı Tuna'nın hesabından açtı. Onun hesabında şu an.
Aynen aynen.
Evet, net launcher için aa, yine explosive powder gerekiyor. dört taş, dört ip.
Bir tane daha öldürmemiz lazım. Hatta iki tane falan. Çünkü bir hayvan yakaladık.
Bayağı öldürmemiz lazım. Tanesinden bir tane çıkıyor.
Evet.
O ne lan? Bu ne? Oha, burada hook var.
O ne?
Bak.
Nerede lan?
Gemide. Oyun bug'ta kaldı herhalde. Neler oluyor? Hook yüzüyor şeyin içinde. Buraya otur.
Neredesin sen?
Bak gel bana. Aşağıya atla aşağıya. Adanın oradayım. Buradaki hook'u görebiliyor musun sen?
Nerede Hook?
Bak karşında. Gördün mü?
Aa.
Demek ki bende texture bug var. Neyse. Ne bug'lar iyi oluyor ya. Onu şeyi iyi öldürdük.
<laughs> Hadi şu balıktan öldürelim yine.
Ha aynen, onu arayalım ya. O önemli bir reis.
Ana yemek kaynağımız mango artık.
Allah, erken bastık da vuramadık pezevenk. Aynen, mangolar hem açlık hem su şeyinden bayağı iyi oluyor. Bayağı Cooper var burada ama Cooper'a hiç ihtiyacımız yok. İyi, köpek balığının ağzına çaktık bir tane daha. Şunu alalım. Amına koyayım çocuğu ya.
Aa bırak. Gizli bir yer buldum. Kürek istiyor.
Aa, yapalım kürek, metal lazım. Ben metal bulayım da şu orospu çocuğu beni öldürecek.
Metal pol.
Nerede lan?
Abi köpek balığını kaybettim, çok korkuyorum. Tamam, bir tane daha çaktım. Hah, bir tane daha. Arkadaşlar köpek balığını öldürmek için eğer oynuyorsanız aynı seviyede olmanız lazım. Maşet kullanıyorsanız yaklaşık dört üç saniye önceden sol tıka basmanız lazım. Yoksa ısırıyor böyle. Hah, öldü.
Lanet bir şey. Bir de güçleniyor gitgide ya.
Aynen, köpek balığı çok pis güçleniyor. Yani bunu oyun oynadıkça fark edersiniz. Ki oynayın da yani belli bir çevreniz varsa oynanacak oyun arkadaşlarınızla. Hiç sıkıntı çekmezsiniz.
Aynen.
Eğlenirsiniz. Ee, ben metal topluyorum. Şuradaki metal, buradaki metalleri de toplayayım, sonra videoyu kapatacağım.
Ben ağaç kesiyorum.
Arkadaşlar son iki günde gezdiğimiz adanın, yaptığımız loot'un, yaptığımız hook'un haddi hesabını tutamıyoruz. Yani sırf yetiştirmek için hani biz bayağı bir yine yaptık.
Bir de adadaki şeyler respawn oluyor.
Oyun ek-, oyunun Ekim'de çıkacağını biliyorduk. Ama Ekim'in başına çıkacağını bilmiyorduk yani. Birazcık işi ciddiye almadığımız için hani Chapter ikiye güzel bir giriş yapalım dedik. Öyle yani.
Yarım kaldıydı.
Aynen öyle. Ben o balıktan da arıyorum bir. Şöyle dolanıyorum. Dört tane metalim var.
Ben de arıyorum da gözükmüyor.
Kürek yapacağım ben. Yani biz yine Chapter ikinin ilk bölümü gelene kadar arada, e, bir şeyler yapacağız mecburen. Videoları falan, e, şey eksiklerimizi falan gidereceğiz. Ay yine o kuştan var amına koyayım ya.
Tunağını öldürdüydü ondan.
Aynen videoda var. İzlemişsinizdir gerçi. Bu, bu par buraya kadar izlediyseniz onu da izlemişsinizdir de.
Aynen.
Neyse.
Bu balık bayağı nadir herhalde ya. Çıkmıyor.
Evet, ben de arıyorum. A- Adanın etrafında dört gezdim şu anda, bulamadım hala da.
Hı hı.
Yok, gözükmüyor ya. Neyse arkadaşlar. Şimdilik Chapter birin son videosu oluyor bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.